Kapatın gözünü.
Yaman kay bakalım biraz. Yaman.
Koy hadi.
Ben fideler. Duramadım.
Babacım gir toprağın içine gir. Gir gir gir.
Geri gel.
Benim adım Alp, soyadım Karamanlı. Toprakla uğraşmayı çok seviyorum. Buradan sağlıklı sebzeler topluyoruz. Ata tohumlarıyla dikim yapıyoruz. Bu etkinlikle buluşturduğu için Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Benim adım Irmak, soyadım Bozkurt. Ben toprakla uğraşmayı çok sevdim. Daha sağlıklı olduğu için doğal üretilenleri daha çok yememizi öneririm.
Merhaba, benim adım Doğa Beliz. Soyadım Kalay. Biber diktik, toplayıp yiyeceğim. Belediyede çalışan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu etkinliği yapmışlar.
Adım Ayşe Karadere. Toprakla ilgilenmeyi çok seviyorum. Burada birçok şeyi öğrendim. Sulamayı damlayarak yapsak daha tasarruflu olur ve bitkilere zarar görmez. Toprak bizim için çok önemli ve doğadaki canlıları korumamız gerekiyor.
Benim adım Atlas Aşaf. Sür ekiyorum. Karnabahar ekiyorum. Toprakla ilgilendiğimde çok rahatlıyorum. Sudanızı israf etmiyorum. Toprağınızı koruyarım. Çınar Efe Bozkurt. Biber diktik. Dikerken de çok eğlendim. Bitkiler dikip havamızı daha da güçlendirmeliyiz. Ağaç kesmemeliyiz.
Benim ismim Zeynep, soy ismim Aslan. Oyun oynuyoruz, dikim yapıyoruz eğlenceli bir şekilde, yumurtaları boyuyoruz. Doğayla bağlantılı olduğumu hissettiriyor, huzurlu hissettiriyor. Ahmet Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Elif, soyadım Aslan. Burası yani sadece bir bitki ekme yeri değil. Burası çocukların yani sosyalleştiği bir alanda. Doğa yani geleceğimize katkı sunmamızı sağlar. Yani eğer doğayı korumazsak Gelecekte bu kadar iyi ömür yaşayamayız.
Yılmaz Ambarlı, emekli kimya öğretmeniyim. Toprakla buluşmaları, bir domates, bir biber, patlıcan, salatalık, karpuz gibi bitkileri kendi elleriyle dikmeleri, bunların hayatlarında yarından sonra ömür boyu hatırlayacakları bir etkinlik olarak düşünüyorum. Büyük şehrin ata tohumlarının nesilden nesile taşınmasını sağlayan Ahmet Aras Başkanıma teşekkürler ediyorum.
Ayfer Saraç, çocukların bu yaşta bunu öğrenmesi, burada bu tohumların çoğaltılıp dağıtılması çok çok önemli. Ama ne kadar çok hem yöre halkına hem ülkeye dağıtılırsa o kadar faydalı olur. Tabii bunun küçük yaşta öğrenilmesi, Büyükşehir Belediyesi'nin buna öncülük etmesi çok çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, Meltem Karamanlı ben. Özellikle toprakla uğraşması, üretimin çocuklarla başlıyor olması ve bunun nesillere aktarılması, üretimin öneminin biraz daha ön plana çıkartılması çocuklarımız açısından çok güzel oldu. Bu anlamda projeye destek veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ediyoruz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda çalışıyorum. İsmim Hatice Ordukan Ambarlı. Tarım teknikerliği yapıyorum. Bu projeyle biz çocuklarımıza doğayla bağ kurma, toprağa dokunma fırsatı vermek istedik. Aynı zamanda yerel tohumun önemini, bilincini küçük yaşta öğretmek istedik. Bu etkinliğimizde biz yumurta kabuklarından çimlendirme işlemini yapıyoruz. Daha sonrasında fidelerimizi toprakla buluşturuyoruz. Aynı zamanda suyun önemini öğretiyoruz. Etkinliklerimizde oyunlarla birlikte deneyimleyerek öğrenmelerini istiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın önderliğinde tarıma verdiğimiz destek artarak devam edecek.
Evet.